Yukarıda aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmıştır? Evet, birinci cümleyi okuyalım. İnsanlar arasında nasıl davranması gerektiğini, nerede konuşması ve susması, aynı zamanda ne konuşması gerektiğini bilir. Burada görgülü olmaktan bahsediyor arkadaşlar. Evet, ikinci cümlemiz. Kesin bilinmeyen bir durumda başkası hakkında olumsuz düşünceler yerine iyi niyetli düşünmeyi tercih etmek gerekir. Evet, burada hüsnü zan etmek. Hüsnü zan ne demek? İyi ve güzel olan düşünce ve niyet demektir. Başkasına karşı beslenen güzel fikir ve düşüncelere hüsnü zan denir. Verilen emek, masraf ve zamana kıyasla daha fazla kazanım elde edebilmek gerekir. Burada da verimli olma duygusuna, vurgusuna yer verilmiş arkadaşlar. O halde ön yargılı olmaktan bahsedilmemiş. Doğru yanıt D seçeneği.